Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Fransa'nın kirli tarihini görmezden geldi. Macron'dan Türkiye'ye hadsiz sözler. Afrika'da insanlık dışı eylemlere imza atan Fransa, işlediği insanlık suçlarını bir kez daha görmezden geldi. Cezayir ve Afrika'da milyonlarca masumun canına kıyan Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'yi sömürgeci olmakla suçladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin sömürgecilik geçmişine ilişkin yaptığı açıklamalarla bir kez daha gündeme oturdu. Geçmişte de sık sık Fransa'nın insanlık suçlarını önemsiz gösteren ifadeler kullanan, sömürgeci geçmişinden sıyrılmak için başka ülkeleri itham etmekten çekinmeyen Macron, Türkiye için hadsiz ifadeler kullandı. Macron, Türkiye, Çin ve Rusya'yı Afrika'da emperyalist güç olmakla suçladı. Mısır'da düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi yedinci Taraflar Konferansı öncesi gençlerin sorularını yanıtlayan Macron, Fransa'nın Afrika kıtasıyla ilişkilerle zor bir dönemden geçtiğini söyledi. Macron, Fransa'nın Afrika kıtasındaki sömürgeci geçmişi için geçmişin ağırlığı omuzlarımızda ifadesini kullandı. Fransa Cumhurbaşkanı öte yandan Afrika'da son dönemde bazı ülkelerde Fransız karşıtlığının yükselişe geçtiğini, bunun büyük ölçüde Rusya dahil birkaç ülkenin finanse ettiği sosyal medya kullanıcıları ve aktivistler üzerinden yürütüldüğünü iddia etti. Macron, Çinliler, Ruslar, Türkler Afrika'da Fransızlardan veya diğerlerinden daha iyisini mi yapıyor? Bizden on kat daha beterini yapıyorlar diyerek bu ülkeleri sömürgeci ve emperyalist güç olmakla suçladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.